Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Sizlerle bugün o beklenilen an geldi.
Sizlerle bugün eşyalarımı, yani hayvan eşyalarımızı
Sizlere gösteriyoruz. Toka Trendyol'dan bayağı baktık. Yani çok beğendiğimiz oldu. Aşırı sevdik çoğunu da. Ve biz de bugün bunun videosunu çekeceğimizi hayvanlarımızı aldığımızda söylemiştik. Dedik ki niye çekmeyelim yani dedik ve çekmeye karar verdik.
İyi bir şey yaptık.
Şimdi ilk önce benimkilerle başlayalım. Daha sonra da Mia'nınkilere geçelim.
Görüşmek üzere.
Bye bye. Evet arkadaşlar, eşyalar bayağı şey oldu. Bayağı
Karıştı.
karıştı. Siz oturun buraya. Hı. Ben de eşyaları toplayayım. Evet arkadaşlar, burada böyle açılıp kapanan oyuncak dolabı diye düşündüm ben böyle. Bir tane böyle oyuncağı var. Bir tane şöyle bir tane var. Böyle top var. Başka bir şey yok diye düşünüyorum. De ben tablet aldım bir şey izler diye. Yani YouTube falan izler diye. Yoksa oynayabilirim ama daimi olarak bilmiyorum. Böyle bir minnoş yatağı var. Tabii ben yatamıyorum, oturabiliyorum çünkü çok büyük. Yani çok küçük. Böyle şunu bayağı internette özendim. Özendik daha doğrusu. Mia da aynısından aldı. Değil mi Mia?
Evet.
Çok güzel yani. O senin geldi.
Yaramazlık, yaramazlık yapma oraya.
Neyse, burada böyle zıp zıp var. Zıplar diye düşündüm.
Zıp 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 zıplar, zıp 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 zıplar.
Yani çok fazla bir şey yok. Bir de şey var arkadaşlar. Bir de bu var. Şöyle oturma için yeri var. Şimdi o zaman bir de yerleştirilmiş haline görelim. İnşallah sığar.
Değişim.
Arkadaşlar biz yerleştirdik. Mia da yardımcı oldu. Çok güzel oldu bence. Şimdi size gösteriyoruz.
1, 2, 3.
2, 3.
Pat.
Bam. Ay, bayağı güzel oldu bence. Ama biz daha başka zamanlarda, yani daha çok ilerleyen zamanlarda onları oda falan da yapacağız. Mesela editleme odasını veya yeşil ekran, short, TikTok çekme odamızı falan orayı da şey yapacağız. Orayı yapacağız, ikisinden birinin odasını.
Tamam, ne boş boş duruyoruz.
<laughs> Arkadaşlar bakın burada oyuncaklarını falan koydum içinde yani bütün oyuncakları.
Ne diyeceğimizi unuttuk.
Evet, burada şey var, tableti var.
Gel gel.
Sen burada tabletine bakabilirsin biz yaparken. Neyse işte böyle yatağını matağını koydum.
Arkadaşlar benim eşyalarımı göstermedik. Çünkü video çok uzun olur diye düşündük.
Hayır. Evet arkadaşlar.
Şimdi ise benim hayvan eşyalarıma geçelim. Şükür.
Evet.
Yaptık. Şimdi ben tanıtayım. Evet. Buyurun.
Ben burada bekleyeyim.
<laughs> Kalın. Şimdi buraya eklediğim birkaç şey var. Onu anlatayım. Şimdi sen git bakayım buraya. Otur. Ya da zıpla. Şimdi burada şeyim var. Saatim. Patili saatim var. Buraya onun oturması için sıra koydum. Şimdi bombaya hazır mısınız? Bomba bubble şimdi versin double type. Onun bütün köpek olduğu için ön oyuncu var. Burada da onun küçük tatlı bir tane tableti var. İyi, açtım. Burada da onun çok tatlı bir tane müzik aleti var. Noodle'lı yatağı var. Burada onun oyuncakları var. Burada da çok tatlı bir tane şey var. Tablo. Köpek. Köpek var işte. Bunu aslında daha yeni aldım. Kamera ila şey. Onu sipariş etmiştim. Evet. Bazı şeyler gelmedim. Bu anlatayım işte. Şunu anladınız. Adını unuttum çünkü. Bir şöyle patiyle yatak var. Evet. Orası ben burası benim odam yine. Onun odası. Benim odam yani burası. Burası da tam benim oraya. Geliyor. Geliyor, gel bakalım. Otur. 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 Ya da yat.
Şunu.
Geliyorum. Geldim.
Ay hele şükür gelebildin ha. İyi it arkadaşlar. Bu arada ben de birkaç detay yaptım. Biraz da şurayı sanki onun odası gibi oldu. Şuraya yatak koydum mesela. Buraya da yatak koydum. Çünkü kutunun içinde bunlar da varmış. Ben bunları unuttum. Bir de şöyle çok tatlı bir oyuncak var. Tavşan sipariş etmiştim. Çok tatlı değil mi? Bir de kromili bir çanta var.
Gelin siz. Mia uyuyor mu şey? Oraya.
Evet, uyuyor.
Diyecektim de oynarlar diye düşündüm. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir haberimiz var size. Şimdi bir dakika, sen gel buraya. Ha, otur buraya. Hı. Arkadaşlar şimdi biz bildiğiniz üzere bu tarafı çok kullanmıyoruz. O yüzden biz bu şey... Evet arkadaşlar, biz şu şezlongu buraya alacağız. Burayı çok kullanmıyoruz bu aralar. Yani bayağı bir kullanmıyoruz.
Kullanmıyoruz.
O yüzden bize bunu atacağız veya birine falan satacağız. Bunları buraya yerleştireceğiz ve Oreo ve şeyde geceye şey yapacağız. Buraya oyun parkı hazırlayacağız. Ve oynasınlar diye. Şuraya da yer kalırsa buraya salıncak falan koyarız diye düşünüyorum. Eğlenirler.
Evet. Çok iyi bir fikir vermişsiniz. Evimize bir değişiklik yapmamızı ister misiniz?
Yorumlara
yazmayı unutmayın.
O zaman
abone olmayı,
yorum yazmayı,
like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.